Yunanistan için üzerinde anlaşmaya varılan uluslararası ikinci yardım paketinin Almanya'ya getirdiği yükümlülükler Federal Meclis'te onaylandı. İmzacıların A B tarafında yükün büyük kısmı kriz içindeki diğer üyelerden ayrılan ekonomisiyle Almanya'ya düşüyor. Şansölye Angela Merkel mecliste oylama öncesinde yaptığı konuşmada katkılarının diğer ülkelerin de üzerine düşeni yapmasına bağlı olduğunu ifade etti.
Bundesregierung ist bereit, den deutschen Kapitalanteil schneller in den E S M einzuzahlen.
Hükümetimiz Avrupa İstikrar Mekanizması için üzerine düşeni gerekenden daha önce ödemeye hazır. Bunu Perşembe günü konuşacağız. Fakat bunun ön şartı diğer üye ülkelerin de sözlerini yerine getirmesi olacak.
Staaten mitziehen.
Oylamaya katılan beş yüz doksan bir milletvekilinden dört yüz doksan altısı kabul yönünde oy kullandı. Avrupa Birliği Yunanistan'ın Euro bölgesinde kalıp kalmamasını görüşürken Alman Meclisi de yapılacak yardımı oylamaya sunarken Yunanistan'dan yansıyan görüntülerse şaşırtıcıydı. Patras şehrinde ülkenin en büyük karnavalının geçit törenine binlerce kişi katıldı. Yunanlılar bir haftalığına ekonomik krizi gündemden düşürmeye çalıştı.